Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Y K S'ye girmiş olan ve puan almış olan arkadaşlarımız için bir e, öğretmenlik için bir hani bilgilendirici video yapmak istedik.
Evet.
Buna dair çok fazla hani kaynak da olmadığını gördük, düşündük, fark ettik diyelim. E, biz de bir şeyler söyleyelim dedik. Yani artık sekiz on yıllık öğretmenler olarak e, size hani yol gösterici bir şey olsun istedik. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa bunları da e, aşağıya yorum kısmında bekliyoruz arkadaşlar. Biz nacizane bildiğimiz ya da aklımıza gelen şeylerden bahsedeceğiz size. E, inşallah hani bir bilgilendirici bir şey olur. Yani siz tabii ki kararınızı kendinize göre, kendi ilgilerinize ve aldığınız tabii ki yani yeteneğinize göre artık kendinizi tanıyarak vereceksiniz arkadaşlar, değerli kardeşlerim. Ee, inşallah ileride değerli meslektaşlarım olacaksınız. Ee, tabii ki yani bu videoyu izliyorsanız bir öğretmenlik düşüncesi vardır herhalde yani.
<laughs> Düşüncesi var.
Şimdi değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, dediğim gibi ilk nokta ve en önemli nokta sizin ilgi ve yeteneğiniz. Yani en önemlisi, sen öğretmenlik istiyor musun? Neden isteyeyim ki hocam? Yani en önemlisi ne peki? Burada ben nasıl fark edeceğim öğretmen olmak istediğimi? Ben de çok arada kalmıştım. Yani bu puanla ben şimdi ne yapayım? En iyi ne yapılır ki? Şimdi arkadaşım bak, değerli kardeşim. E, ilk önce bakacağın şey, sen çocuk seviyor musun, sevmiyor musun? Yani ilk önemli olan şey bu. Yoksa ya bak, öğretmenlikte ömrün çocuklarla geçiyor. Yani onlarla tabii ki kötü zamanlarda olacak, iyi zamanlarla olacak. Onlar biliyorsunuz ki siz <laughs> Z kuşağı olarak kendinizi de biliyorsunuz zaten. Ee, yani zaten her kuşak böyle de, yani çocuklar hani e, tabii ki ses çıkartacak, eğlenecekler. Onlarla beraber siz de çocukları seviyorsanız beraber eğleneceksiniz. Onlara bir şeyler öğretmenin keyfine varacaksınız. Onlar iyi bir yerlere varacaklar ve siz de bundan mutlu olacaksınız. Ee, yani bu öğretmenliğin en keyifli tarafı ve e, ana temasını oluşturan nokta. E, tabii ki öğretmenlik dediğimiz şey sadece tek yaş grubuna yönelik değil. Anaokulundan, yani okul öncesinden tut, e işte ilk okulu var, işte ortaokulu var, lise öğretmenliği var. Yani öğretmenlik dediğimiz şey aslında çok kapsamlı bir yaş grubuna hitap ediyor ve çok çeşit çeşit öğretmenlik var. Yani e, fizik öğretmeniyim ben, İlknur hocanız matematik öğretmeni veya biriniz anaokulu branşında olabilir. Mesela anaokulu branşındaki öğretmen arkadaşımız benim branşımdaki şeylerden pek anlamaz. Ben de onun branşındaki durumdan çok anlamam. Yani oradaki çocukların gelişimi, oradaki çocukların e, öğretilmesi gereken şeyler, oradaki çocuklarla nasıl zaman geçirilir, e, nasıl geliştirilir onlar, ben de ondan çok anlamam. O yüzden hani kendi E, hani isteğiniz, ilginiz neyse bunu bir düşünmelisiniz. İlk sırada olan nokta bu. İki, hocam ben ne okuyacağım peki? Öğretmenlik o, yani okumak istersem eğitim fakültesi arkadaşlar. Ne demek istiyorum yani? Fe-, Fen Edebiyat Fakültesi okusam olmaz mı hocam? Arkadaşlar pedagojik formasyon denen şey kaldırıldı şu anda. Yani e, Fen Edebiyat Fakültesinde mesela fizik bölümü okursanız eğer pedagojik formasyon alarak öğretmenliğe direkt geçiş yapma hakkınız şu anda bulunmuyor. Ne var bunun yerine? Bunun yerine bir yüksek lisans gelmesi, yani bir yıl, bir buçuk yıl okunması gerektiği hani düşünüldü ve böyle bir şey gelecek, bu planlandı ama hala daha bu gelmedi. Ee, veya işte mühendislikten öğretmenliğe geçmek de artık hani pedagojik formasyon olmadığı için hala daha çok muallak. Dolayısıyla arkadaşlar eğer ki öğretmen olmak istiyorsanız eğitim fakültesi okumanızı şiddetle hani tavsiye ediyorum. F E F veya mühendislik okurum, işte ben buradan öğretmenliğe geçerim. Bu tip bir düşünceniz şu anda hani çok olmasın arkadaşlar. Ama mesela eskiden mümkündü. İlknur hocanız da mesela F E F mezunu.
Evet. Ben de Fen Edebiyat Fakültesi mezunuyum. Arkasından işte pedagojik formasyon, pedagojik formasyon aldım ve daha sonrasında öğretmen olarak atandım ben.
Hı hı.
Ama şu anda o formasyonu kaldırdılar ve tezsiz yüksek lisans geldi. Onda daha nasıl olacağı falan netleşmedi arkadaşlar. Hani hangi durumlarda verilecek, hangi durumlarda verilmeyecek falan. Yani şu anda çok e, muamma bir şekilde bekliyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar, e, peki hocam ya ben hani duydum ki artık öğretmenlik çok tercih edilmiyor. Yani çok tercih, hani böyle öğretmenlik artık eskisi gibi değilmiş. E, işte çocuklar çok zorluyorlarmış. İşte tercih etmeyin diyorlar bana. Tamam da bak ben size şu kadar soracağım. Taban puanlarına baktınız mı? Size o diyenler yazmıyor mu acaba orayı? Yazıyor arkadaşlar. Öğretmenlik hala çok tercih edilen bir şey.
Evet.
Ya işte hocam ben öğretmenliği istiyorum ama hani çevreden bana böyle diyorlar. Yani bunu diyen çok arkadaşımız, çok kardeşimiz oluyor. Ya tamam da değerli arkadaşım, yani taban puanlarına bir baksana, hala yani felaket derecede tercih ediliyor. He, şu yok mu? Tabii ki K P S S denen zorlu bir süreç var. Ondan da bahsedeceğiz.
Evet.
Kontenjanlarda bir düşüklük var. Bundan da bahsedeceğiz. Ama hala daha öğretmenlik hani toplumumuzda güzel bakılan, güzel bir yeri olan bir meslek arkadaşlar. Öyle değil mi İlknur Hocam?
Evet, yani hani e, aslında birçok kişinin olmak istediği bir meslek ama tabii o olunca, oluncaya kadar olan süreç insanın gözünü çok korkutuyor.
He.
O yüzden de daha başlamadan pes ediyor bazı arkadaşlarımız ya da hani o şekilde motivasyonunu düşürüyorlar. Hani ben K P S S'ye hazırlanırken demişlerdi bana, ya sen niye matematik okudun ya dedi bir tane teyze bana.
Hı hı.
Sen dedi matematik öğretmenleri hiç atanmıyor dedi. Sen nasıl bitirdin matematiği dedi ya. Niye okudun matematiği dedi. Arkasından o söyledi, iki ay sonra ben atandım. <laughs>
Sen böyle deyince anılarım canlandı vallahi billahi. Arada anlatıyordum ya, bir süredir anlatmıyordum bak onu. Bizim de köyde bir dayı demişti ya.
Ne öğretmeni oldun? İşte fizik öğretmeni. Sen zaten, siz zaten atanamıyorsunuz. O o kadar böyle içime oturmuştu ki ama ben de hemen o sene atandım ve babama dedim ki git odayı hemen söyle. <laughs> Yani arkadaşlar hani e, İlknur hocanız çok güzel bir noktaya temas etti. Yani eğer ki hedefiniz buysa, eğer ki hayaliniz buysa, yani bak mesela İlknur hep söylüyor yani matematik öğretmenliği benim hayalimdi diyor.
Evet.
Yani hani benim de hayalim olmak istediğim şey fizik öğretmenliğiydi. Ha, şimdi akademisyenlik de istiyorum, o ayrı bir mevzu da. Ben üniversitede yapmak istiyorum daha çok bu işi. Yani hayaliniz buysa, olmak istediğiniz nihai hedef buysa bir aşama daha kalmış demektir. Yani e, üniversiteyi okuyacaksınız ve K P S S'yi kazanacaksınız ve atanıp gideceksiniz ondan sonra.
Evet, yani tabii ki zorlu bir süreç. K P S S'de hani bu sene az alım oldu diyoruz.
Hı hı.
yirmi bin alım oldu. yirmi bin tane öğretmen alım, alınıyor.
Hı hı.
Yani tabii ki kadroya geçmek isteyen çok fazla arkadaşımız var. Bekleyen çok fazla insan var. Hani kadroya geçmeyi bekleyen. Yani bunlar sizin rakipleriniz. Muhtemelen siz mezun olduğunuz zaman da yine aynı şekilde rakipleriniz artarak devam etmiş olacak.
Ya tabii süreç zor ama nihai nokta çok güzel.
Evet.
Yani öğretmenlik güzel arkadaşlar. Bak biz sekiz on senedir yapıyoruz. Yani gayet güzel.
Gayet.
İkimiz de memnunuz yani. Ee, hocam peki ben işte küçük bir ilde okusam sıkıntı olur mu?
Yok, hiçbir sıkıntı olmaz. Nerede okuduğunuzun önemi yok arkadaşlar. Eğitim fakültesi okuduğunuz sürece isterseniz İstanbul'da okuyun, isterseniz Şırnak'ta okuyun, isterseniz başka bir yerde okuyun.
Yani devlette çalışmak istiyorsanız eğer bu arada devlette çalışmak istiyorsanız hiç fark etmiyor arkadaşlar.
Hiç fark etmez yani. Evet. Hı hı.
Ha, özel sektörde çalışmak istiyorum diyorsan tabii ki o zaman büyük şehirde, büyük köklü bir üniversite okunması tabii ki daha iyi olabilir.
Evet.
Ama diğer türlü bak ben Balıkesir mezunuyum.
Hı hı.
İlknur hocanız...
Ben Manisa mezunuyum. Benim yanımdaki diğer görev yapan, hani ilk atandığım sene diğer görev yapan matematik öğretmeni arkadaşım da Ankara Gazi mezunuydu.
Hı. Evet, mesela az önce işte bir arkadaşımı aradım.
Hı hı.
O da Ege Üniversitesi mezunuydu. Hani psikoloji mezunuydu. Ee, yani böyle arkadaşlar hani farklı farklı illerden hani hiç fark etmiyor hangi ilde okuduğunuz. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla eğitim fakültesi olan bir ili tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Ee, bölümler yalnız dediğim gibi çok farklı arkadaşlar. İlginize dikkat edin bu anlamda.
Evet.
Yani bir mesela fen altındadır ama biyoloji bölümüyle, biyoloji öğretmenliğiyle fizik öğretmenliği çok farklı. Ya ben hani mesela biyoloji öğretim, biyoloji bölümünden, biyoloji e, dersinden çok fazla anlamıyorum mesela. İlgimi de çekmiyor çok fazla hani ders anlamında. Yoksa doğadaki şey güzel de ama mesela fizik bölümü hani benim branşım ve hani yapabiliyorum, seviyorum yani.
Evet.
Hani dolayısıyla arkadaşlar hepsi sayısal mesela atıyorum bu bölümlerin ama bak ne kadar farklı.
Hı hı.
O yüzden sen de sözelcisindir, eşit ağırlıkçısındır. Hani branşlara dikkat et dolayısıyla. Ee, bazı bölümler sanayide veya özel sektörde de farklı işler bulabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Mesela benim çok yakın bir arkadaşım mesela e, Tasarım öğretmeni, meslek lisesi tasarım öğretmeni e, şu anda mesela iyi bir fabrikada, iyi bir pozisyonda çalışıyor. Hani böyle şeyler de olabiliyor. Mesela kimya öğretmeni olursunuz.
Evet, kimyager olarak bir fabrikada çalışabilirsiniz.
Ha, kimyager olarak. Ha, mesela bundan önceki okulumda vardı. E, kimya öğretmenimiz altın sektöründe çalışıyormuş mesela. Oradan işte milli eğitime geçiş yapmış. Bu tip şeyler de e, yapılabilir ilerleyen süreçte.
Olabilir.
Sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği gibi branşlar düşünüyorsanız eğer şunu da aklınızdan çıkartmayın. Köylerde veya işte kırsal kesimde veya küçük yerlerde çalışma ihtimaliniz de var. Bunu göz önünde mutlaka bulundurun. Önemli bir nokta. Yani hani gelecekte ondan sonra ben istemiyordum gibi bir şey hani e, gelmesin önünüze diye söylemek istedim bunu.
Evet. Yani çünkü K P S S sürecinde kırk biri işaretlemek gibi bir şey var arkadaşlar. Hani orada <laughs> hani istedi <laughs> daha onu bilmiyorlar da.
Daha onu bilmez çocuklar be ya. Ne bilsinler be ya.
<laughs> Yok hani devletin atadığı her yere gidebilirim şıkkı var.
Hı hı.
Hani köy istemiyorsanız bu sefer bu şıkkı işaretlememeniz gerekir. Bu da hani atanmada birazcık sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden hani bunlara dikkat edin.
Evet. Sosyal haklar açısından öğretmenlik güzel arkadaşlar. Yani e, mesela bir sanayide çalıştığın zaman mesela hani İlknur senin dediğin mesela mesai.
Evet. Hı hı. Mesai, yani ben şimdi etrafımda var arkadaşlarımdan çalışanlar, mühendis olan arkadaşım var mesela.
Hı hı.
Yani fabrika diyor ki bugün çıkışta mesai yapacağız diyor.
Tabii.
E bir gün diyeceksin hadi işim var. Ertesi gün mecbur kalmak zorundasın. Ama bizde öyle bir şey yok yani hani illa her gün mesaiye kalacaksın, her gün akşam sekize çıkacaksın, dokuza çıkacaksın, böyle bir şey yok.
Ya devlette bile çalışsan aslında hani mesela farklı e, kurumlarda öyle gece çalışma olayları olabiliyor vesaire vesaire, hani farklı saatler olabiliyor.
Bizde giriş ve çıkış saatleri var. Hı hı.
Bizde mesela öyle bir durum yok.
Evet.
En fazla sabah sekiz, sekiz buçuk, dokuzda başlıyor okullar. En geç de dörtte falan bitiyor herhalde, değil mi?
Evet.
Öyle bir şey oluyor yani.
Yani ikili eğitim olan okullar çok az var. Onlar işte akşam yedi.
Evet, senin ha İstanbul'da bir ikili eğitim var.
Evet, İstanbul'da sekizde çıkmıştık.
Ama ikili eğitim de olsa e, bu sefer geç başlıyorsun.
Yani ben orada da üç buçukta gidiyordum.
Hı.
Sekiz buçuk gibi falan çıkıyordum yani.
Yani hani bu da ders saatinize bağlı değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim.
Hı hı.
Hani en az çalışabileceğiniz saat haftada on beş derse girebiliyorsunuz.
Hı hı.
En fazla da haftada otuz derse girebiliyorsunuz. Hani gayet e, sosyal haklar açısından fena değil yani, güzel, hani biz seviyoruz yani.
Hı hı. Özellikle mesela bir kadın olarak, bir kadın öğretmen olarak hani evinin işi oluyor, çoluğun oluyor, çocuğun oluyor falan.
Mesela çocuğa kendimiz baktık yani bir sene boyunca dönüşümlü olarak.
<laughs> Evet, dönüşümlü olarak baktık. Hani başka bir meslekte bunu yapmak daha zorken bizde daha rahattı yani.
Evet.
Hani birimiz bıraktık, birimiz aldık falan, o şekilde daha rahat bir şekilde baktık.
Mesela tayin, şimdi atamadan bahsettik, atamanın zorluğundan bahsettik. Hani işte zorunlu hizmeti yapmanız gerekiyor, köye gidebilirsiniz vesaire. Yani zorunlu hizmet denen bir şey var. Bunu da söyleyelim yeri gelmişken.
Evet.
Yani bir üç sene, dört sene vesaire bir zorunlu hizmet yapmanız gerekiyor. İşte bu e, uzak bir ilde olabilir veya işte e, yakın bir ilin köyünde olabilir. Veya ne bileyim ben mesela Muş'un merkezinde yaptım zorunlu hizmetimi.
Hı hı.
İstanbul'da da yapılabiliyor gibi gibi şeyler var.
Evet.
E, ama bunun hani iyi bir şeyinden daha bahsedeceğim. Tayin olanağı. Tayin olanağı Milli Eğitim'de çok süper arkadaşlar, kardeşlerim. Ee, ne, neden bahsediyorum yani? Yani mesela istediğin ilde çalışabiliyorsun ya. Mesela atıyorum İstanbul'dan bıktın mı?
Evet.
Tayin iste. Mesela puana da bağlı tabii. Hani puanın gitgide artıyor yıl yıl. Ee, yıl yıl puanınız arttıkça tabii yıllandıkça istediğin ile gidebilmeye başlıyorsun. Mesela işte istedin Malatya'ya geç. İstedin İstanbul'a geç. İşte hani üç sene çalışman gerekiyor bu arada.
Hı hı.
İşte istedin Ankara'ya geç veya istedin daha farklı bir ile geç mesela.
Farklı ile geçmesen de yani mesela atıyorum zamanın ne göstereceğini bilmiyorsun.
Hı hı.
Okuldaki ortamından çok memnun değilsin. Hemen e, o ilde başka bir okula da geçebiliyorsun yani.
Tabii tabii yani böyle bir şey de var.
Hı hı.
Veya mesela P D R gibi bir branştaysanız mesela veya işte e, din kültürü gibi bir branştaysanız şey de değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Okul seviyesi değişikliği yapabiliyorsunuz mesela.
Evet.
P D R'ci arkadaşlarımız okul öncesinde de çalışabiliyor, lisede de çalışabiliyor. Yani çok farklı bak yani.
Evet.
Veya İngilizceci arkadaşlarımız işte ortaokulda da çalışabiliyor, lisede de çalışabiliyor.
Lisede de çalışabiliyor.
Yani hani böyle seviye de değiştirebiliyorsunuz dolayısıyla. Yani sıkıldın değiştir yani.
Hı hı.
Yani dolayısıyla.
Hani bir atasözü var ya şey tedbirli mekanda ferahlık vardır diye.
Aynen aynen. Yani mekan değiştirme imkanı çok güzel öğretmenlikte hakikaten.
<laughs>
Hem böyle yeni bir enerji oluyor. Ben seviyorum ya farklı okullarda çalışmayı yani.
Evet.
Ee, gene <laughs> denk gelirse gene çalışırım farklı okulda yani. Ayrıca e, mesela öğretmenlikten bir süre sonra sıkıldınız diyelim ya da işte idareci olmak istiyorsunuz. Böyle bir imkanınız da var. Yani üç sene dört sene çalıştıktan sonra veya işte daha uzun süre çalış mesela e, idareye geçebiliyorsun. Müdür, müdür yardımcılığı gibi veya daha üst pozisyonlar. Veya idarecilikten de sıkıldın tekrar öğretmenliğe de dönebiliyorsun. Bak bu da güzel bir şey yani.
Evet evet geçiş yapabiliyorsun yani hani illa hani oldun sen artık böyle kaldın değil hani e, üstüne de çıkabiliyorsun tekrar geri de gelebiliyorsun.
Hani, hı hı. Yani ayrıca hani e, işin özü öğrencilerle olmak güzel.
Evet.
Yani gençlerle olmak güzel. E, dediğimiz gibi yeni kuşak teknoloji açısından çok bilgili, çok ilgili. Siz zaten o kuşaksınız.
<laughs>
E, dolayısıyla enerjileri çok güzel. Tabii ki ya şimdi e, büyüklerimizin söylediği şu doğru. Eski disiplin yok. İşte ama eski disiplinin olmasına da gerek yok. Yani hani ben hani yeni kuşağa uyum sağlandığı sürece genç öğretmenlerimizin hani çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Yani ben de ayak uydurmaya çalışıyorum ve güzel bir şey bu. Yani dünya çünkü bu tarafa gidiyor. Biz de bu tarafa doğru gitmeliyiz. Biz, biz de teknolojiye doğru gitmeliyiz. Bu işi teknolojiyle beraber yürütmeliyiz. Yani biz mesela ben görüyorum proje yarışmalarında yani lise öğrencisi çocuklarımız robotlar yapıyorlar, robotlarla bir şeyler yapıyorlar. İşte e, her alanda kodlamayı öğreniyorlar. Sizler de yapabilirsiniz. Sizler de öğretmen olduğunuzda çok başarılı öğretmenlerimizden olabilirsiniz. Mesela bazı öğretmenlerimiz var. E, Instagram'da bunları paylaşıyorlar. İşte diğer öğretmenlerimize de örnek oluyorlar.
Evet.
Hani Güzel dolayısıyla arkadaşlar. Yani e, yeni nesille çalışmak da çok güzel. E, dolayısıyla öğretmenlik hani e, tabii ki sıkıntıları olabilir ama çok güzel.
Evet. A- aslında Evet. Aslında hani hep böyle aktif olan, dinç olan bir öğrenci geliyor. Yani hani onların yaşı hiç büyümüyor aslında.
Hı hı.
Biz yaş alıyoruz, seneler geçiyor, biz büyüyoruz ama gelen öğrenci hep aynı yaşta geliyor.
Evet.
Onları belli bir yaşa kadar çıkartıp mezun edip sonra yine aynı öğrenci seviyesinde devam ediyoruz. O yüzden biz de çok fazla büyümüyoruz aslında, hep onlarla birlikte iç içe olduğumuz için işte hani e, sürekli onların yaşında kalıyoruz gibi bir şey oluyor.
<laughs> Evet yani ama ha, işin hiç sıkıntısı yok mu?
<laughs>
Hocam hiç siz sıkıntı yaşamadınız mı ki? Diye sorabilirsin. Yaşadık tabii ki arkadaşlar.
Evet.
Tabii ki sıkıntılar olabiliyor ara sıra. Ama bak sana bir şey soracağım. Fabrikada çalışsan üç yüz altmış beş gün boyunca yani sıkıntı yaşamayacak mısın? Kimseyle tartışmayacak mısın? Yani ya hani tabii ki yaşanıyor. Yani ailenden çok orayı görüyorsun. E, dolayısıyla bir şeyler mutlaka yaşanabiliyor arkadaşlar. Tartışabilirsiniz, edebilirsiniz. O ne, önemli olan nokta bu işi çözümleyebilmek. Önemli olan nokta e, bunun içerisinde hani bu işi çözüp yine çocuklara faydalı olabilecek şekilde çevirmek bu olayı yani. Hani dolayısıyla arkadaşlar e, bunları çok büyütmeyin, çok dert etmeyin yani. Yani çocuklara faydalı olmaya bakacaksınız. Kendinizi hem onları geliştirmeye çalışacaksınız. İşinizi yapmaya çalışacaksınız ve mutlu olacaksınız yani. Öğretmenlik e, bu anlamda iyi yani arkadaşlar. Yani tabii ki daha sorun yaşadığınız bir kurum olur. Anlaşamayabilirsiniz ya. Herkes herkesle anlaşmak zorunda değil. Ama başka bir kuruma gidersiniz.
Evet.
Orada daha mutlu olursunuz. Bu kadar basit yani. E, dolayısıyla arkadaşlar işin bu kısmı bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar iyi düşünün. Bu süreç az bize hani on günlük bir süreçleri var.
Evet.
O yüzden artılarını, eksilerini, sizin için olumlu ve olumsuz olan yanlarını yazıp ona göre tercih yapabilirsiniz.
Evet yani ama şunu unutmamak lazım. Hani e, üniversite bittiği zaman K P S S diye bir gerçek var. Dolayısıyla arkadaşlar hani bunu unutmadan okumanız lazım. Lütfen üniversitede çok boşlamayın dersleri. Yani çok boşlarsanız K P S S'ye bu sefer e, çok daha farklı çalışmanız lazım. Bu sefer çok daha zorlanılabiliyor. Yani mümkün olduğunca K P S S sınavına erken başlamakta fayda var. Yani öğretmen olacaksanız, eğitim fakültesini tercih edeceksiniz. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. İşin e, dediğim gibi süreci biraz zorlu olabiliyor ama hani ondan sonrası, atandıktan sonrası gayet güzel. E, dediğim gibi arkadaşlar sorunlar dolayısıyla ilden ile, okuldan okula hani e, size de bağlı olarak yani değişebiliyor ama hani e, bahsedildiği gibi bir durum değil, gayet güzel arkadaşlar. Milli Eğitim ve okullarımız size bağlı biraz. Hani siz uyum sağlamalısınız. E, yani dolayısıyla sorun tabii ki yaşanır ama hani bunları çok dert etmemelisiniz. E, Dediğimiz gibi eğer öğretmen olmak istiyorsanız eğitim fakültesi okuyacaksınız. F E F'ten veya mühendislikten öğretmen olmak artık biraz daha zorlu bir durum. Ee, olacaksanız eğer eğitim fakültesi okuyacaksınız. Ee, bir diğer imkandan bahsedeyim size. Mesela ÇAP, çift anadal diye bir imkan var. Veya e, şunu da yapabilirsiniz. Yani diyelim ki siz herhangi bir eğitim fakültesi branşına girdiniz. Ee, mesela fizik öğretmenliğine başladın. Fizik öğretmenliği okumaya başladın.
Hı hı.
Eğer sen bunun yanı sıra açık öğretimden farklı bir branş okursan mesela veya işte fizik öğretmenliğini bitirdin, tekrar girdin sınava, fen edebiyattan mesela farklı bir branş e, tutturdun ve okudun.
Mesela matematik okudun ya da edebiyat okudun atıyorum.
Evet, mesela bu durumda onun da öğretmeni olmuş oluyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
E, böyle bir ek imkan da var.
Evet.
Zorunlu hizmet olayını da unutmayın. Yani bunların hepsini göz önüne almak lazım.
Evet.
Peki İlknur Hocam, sence son nokta yani e, tercih etsinler mi öğretmenliği?
He. Yani şimdi bu çok zor bir soru, hani tercih etsinler mi etmesinler mi? Ben olsam tercih ederdim, hala ederim yani. <laughs> Yani e, zamanında ettim. Zaten hayalim de matematik öğretmeni olmak. Şu anda da sorsalar bana yine tercih ederdim öğretmenliği.
Peki doğu görevi zor mu?
Hı. Doğu görevi ben Sivas'ta yaptım. Çok zorlanmadım yani.
Ya ben de Muş'ta yaptım. Hani belli bu üç sene zaten arkadaşlar.
Hı hı.
dört sene yani şu an hani eğer evlenmezseniz dört sene.
Evet. Ki ben de dört sene kaldım zaten yani hani.
Heh, ya farklı bir deneyim, e, güzel bir deneyim. Hani ben de doğu görevi yapmış olmaktan gayet mutluyum yani.
Hı hı.
E, dolayısıyla doğu görevi hani bahsedildiği ya da düşünüldüğü gibi bir şey değil yani.
Çok da zor değil. Yani e, konuştuğum arkadaşlarım var. İşte e, Şırnak'ta görev yapan arkadaşlarımdan birisiyle görüştüm.
Hı hı.
Mesela Ağrı'da görev yapan arkadaşlarımla da konuşuyorum. Hiçbiri öyle aman nalet gelsin buraya, nereden geldim, nereden düştüm buraya diyen hiç karşılaşmadım şu ana kadar.
Evet evet evet. Evet, benim de ev arkadaşım Şırnak'ta şu anda, Hakkari'de. Konuşuyorum mesela, daha yeni bayramda da konuştum. Ee, gayet memnun yani yerinden.
Hı hı.
Beraber atandığımız bir öğretmenimiz vardı, o da çok memnundu mesela. Peki eğitim fakültesini okumak zor mu?
Eğitim fakültesi ben okumadım. Fen, Fen Edebiyat Fakültesi okudum.
Ben okudum.
<laughs> Yani Fen Edebiyat Fakültesinde birazcık daha zor diyorlar ama bence güzeldi.
Ya bırak Allah aşkına.
<laughs> Bence güzeldi, bilmiyorum.
Eğitim fakültesi güzel ya yani. Bence benzerdir arkadaş zorluğu yani.
<laughs> Ya şimdi
Güzel ya yani eğitim fakültesi de hani,
ama eğitim dersleri çok güzeldi. Hani formasyon aldığım süreçte.
ama şu anda F E F okumak işte sıkıntılı yani zaten pedagojik formasyon sıkıntısı var.
Evet.
Ee, o yüzden eğitim fakültesi yani hani çok aşırı zorlu değil, okumanızı tavsiye ederim. Yani böyle diyeyim yani.
Evet.
Ee, peki dediğim gibi tavsiye eder misiniz dedik, ederiz arkadaşlar. Peki öğrencilerle uğraşmak zor mu sana göre?
Ben seviyorum ya. Hani öğrencilerle uğraşmayı da seviyorum. Arada onlara sinir olmayı da seviyorum. Onlarla <laughs> vakit geçirmeyi de seviyorum. Ben güzel